Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir pasta hazırladım. Umarım bu güzel tarifi izlerken sıkılmazsınız. İlk olarak çırpma kabının içerisine üç adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri ekledim. Önce mikserin düşük devrinde, daha sonra yüksek devrinde çırptım. Rengi açılıp krema kıvamına geldikten sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Yarım su bardağı süt, yarım su bardağı serçe parmağımızı yakmayacak şekilde sıcak suyu ekledim. Mikserle tekrar karıştırdım. Bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. iki su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da eleyerek ekledim. Mikserin düşük devrinde elli altmış saniye kadar çırptım. Hazırlayacağım borcamı daha önceden sıvı yağ ile yağladım. Kek harcımı içerisine aldıktan sonra spatula ile her tarafını eşitledim. Fırınım da alt üst ayarda şu anda ısınıyor yüz seksen derecede. Daha sonra borcamı şöyle tezgahın üzerine birkaç kere vurarak hava kabarcıklarını çıkarttım. Şimdi pişmeye gidiyoruz. Şöyle bir kürdan testi yaptıktan sonra fırından çıkardım, soğumaya bıraktım. on dakika kadar, e, dinlendirdim. Şu anda kekim ılık soğuğa yakın. Üzerlerine hemen bir kürdanla delikler açtım. Bir bardak soğuk sütle kekin her tarafını kuru kalmayacak şekilde ıslattım. Ve sütünü çekmesi için kenara aldım. Biz de bu arada kremamızı hazırlıyoruz. Toplamda dört su bardağı sütü tencerenin içerisine aldım. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası, Bir çay bardağı toz şekeri de ekleyip topaklanma kalmayacak şekilde karıştırdım. Daha sonra ocağa pişmeye aldım. Karıştırarak e, kremamı pişirdim. Kaynadıktan sonra bir elli saniye kadar daha pişirdim. Kıvamını aldı hemen. Üzerine bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Onu da karıştırarak içerisinde erittim. Sütünü çekip tamamen soğuyan kekin üzerine hazırlamış olduğum sıcak kremayı ekledim. Spatula ile her tarafına yaydırdım. Üzerinin çilek sosunu hazırlıyoruz. beş yüz gram kadar çileği rondonun içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı su ekledim. Rondodan çektim. Çekmiş olduğum çilekleri tencerenin içerisine aldım. Üzerine bir yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Karıştırdım. Daha sonra ocağa pişmeye aldım. Ocakta kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişirdim. Soğuyan muhallebinin üzerine çilek sosumu ekledim. Çilek sosum sıcak. Hemen kaşıkla her tarafına güzelce yaydırdım. İstediğiniz meyveyle hazırlayabileceğiniz çok pratik bir pasta tarifi. iki saat dinlendirdikten sonra fazla zamanım olmadığı için e, dilimleme işlemine geçtim. İlk olarak dörde dilimledim. Tabii ki istediğiniz büyüklüklerde dilimlerinizi hazırlayabilirsiniz. Daha sonra eşit bir şekilde kareler elde ettim.
Hemen şöyle bir tane de çıkartıp bakalım nasıl olmuş pastamız. Gerçekten kıvamı çok güzel gözüküyor. Hemen bir tane daha çıkardıktan sonra kıvamına da bakıp sizlerle vedalaşıyorum. Gerçekten keki, muhallebisi ve ayrı çilek sosu hepsi ayrı bir şekilde güzel oldu arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.